Buraya kadar boş gelmedik. Buraya kadar boşa da gelmedik. Bugünden sonrası da boş geçmeyecek. Son 3 günde kalsa, 2 günde kalsa, 1 günde kalsa bizim hiçbir anımız boş geçmeyecek. Aylar önce bir şey söylemiştim, hatırlar mısın? Rüyasına uyanan gençten bahsetmiştim. O sendin. Yeri geldi biz rakip olsa bile kendi arkadaşlarımızı düşünüp dertlenmedik mi? Yeri geldi bizden kilometrelerce uzakta olan Doğu Türkistan'ı, Kudüs'ü düşünüp dertlenmedik mi? Yeri geldi ailemizden birini görüp dertlenmedik mi? Birçok şeyin yeri geldiyse şimdi de başarmanın yeri geldi. Başarının başkaları tarafındaki tanımı umurumuzda değil bizim. Bizim tanımımız elimizden gelenin en iyisini yapmak değil miydi tayfa? O zaman niye şimdi ellerini bıraktın boşta? Niye şimdi son dakikalar geldiğinde duygularını böyle kendi başına bırakıyorsun da yönetmiyorsun onları? Burayı boş bırakamayız tayfa. Bugüne kadar öyle bir geldik ki son bir hafta içerisinde 3 günde kalsa, 2 günde kalsa, 1 günde kalsa dışarıdaki sözlere kulakları kapattık artık biz. İçerideki seslere döneceğiz. Birlikte bunu yapacağız. Başarmak için bunu yapacağız tayfam. Öyle umutsuzca odanın içinde dakikalarca, saatlerce düşünmeyi falan bir bırak. Son gün bile olsa yapacağımız ne varsa bunları yapmaya bak. Sınavdan sonra çıktığımızda sana yemin ederek söylüyorum, ben netlerinden çok nasıl olduğunu soracağım. Nasılsın diye soracağım. Bunu birileri sormuyor diye, mücadeleni görmüyor diye takılma lütfen tayfa. Lütfen. Senden bir söz istiyorum. Son güne kadar değil, son dakikaya kadar mücadele edeceğiz. Şu son hafta bile pes etmek olmayacak tayfa. Sana güveniyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.